Herkese yeni bir videodan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu video Nespresso'dan aldığımız kahve makinesi ve süt köpürtücüsünden bahsedeceğim bir ürün inceleme videosu olacak. Tercih ettiğimiz makinenin modeli Nespresso Essenza Mini olarak geçiyor. Makinenin siyah, gri ve beyaz rengi mevcut. Makineyi tezgahınızda kullanmak istiyorsanız diğer modellere nazaran daha kompakt bir makine. Çünkü yani gördüğünüz gibi şöyle ufak bir makine ve çoğu tezgahta rahatlıkla yer alabileceğini düşünüyorum. Renginden dolayı da son derece şık ve kullanışlı duruyor. Süt köpürtücüsünü de <laughs> haricen bahsedeceğim ama bunu da kırmızı tercih etmek istedim. Kutunun ve makinenin küçük oluşunun şöyle bir avantajı var. Bunu gittiğiniz her yere, tatile ya da işte yazda oraya buraya arabanızda çok rahatlıkla taşıyabilirsiniz bu makineyi. Makineyi almadan önce YouTube'daki diğer içerikleri izlerken kullanımıyla alakalı tam böyle öğrenmek ya da almak istediklerimi tek bir videoda bulamamıştım. Daha faydalı olabileceğine inandım. Tüm eksik <laughs> gördüğüm parçaları birleştirdiğim bir video çekmek istedim size. Şimdi makineyi incelemeye başlarsak arkasında şöyle bir su haznesi var. Hazneyi çıkartırken kapağını şöyle kaldırıyorsunuz ve hafif bir ses geliyor. Şöyle yukarı doğru hazneyi kaldırdığınızda rahatlıkla yerinden çıkıyor. Yine yerine yerleştiriyorum. Kapağını kapattığımda ufak bir ses geliyor ve makine böyle hazneye oturmuş oluyor. Onun dışında ön kısmında şöyle bir kutucuk var. Bu kutuya makineden akan suyu biriktiriyor. Şöyle bunu da çıkartıp içindeki suyu dökebiliyorsunuz. Bu arada makineyi ilk açtığınızda 4-5 çekim makineyi boş bir şekilde kapsülsüz çalıştırmanız gerekiyor. Ben çalıştırdım, o yüzden içinde ufak tefek sular kalmış. Bunu eğer fincanınız, uygun bir fincanınız yoksa daha büyük bir bardak kullanacak olursanız çıkartıp bardağınızı buraya koyup da kullanabiliyorsunuz. Gayet rahat. Bunu şu şekilde çok rahat bir şekilde takıp çıkartabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir aparatı parçası var. Şöyle göstereyim. Buraya da kullanılan kapsüller düşüyor. Yaklaşık 5-6 tane kapsül alıyor bu. Ve makineden artan akan suyu da yine bu haznede toplayabiliyorsunuz. Bunu şu şekilde kapatalım. Üzerinde şöyle iki tane tuş bulunuyor. Bir tanesi kısa tek içimlik espresso tuşu. Zaten şu üzerindeki simgelerden de biri daha kısa biri daha uzun. Çok basit bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Kısa tek içimlik espresso. Bu da espresso lungo, daha uzun içimlik tercih etmek istediğinizde bu tuşa basıyorsunuz. Makineyi açmak için de şu yukarıdaki iki tuşa birlikte basıyorsunuz.
Makine açıldı ve şu an yanıp sönüyor. Yanıp sönmesindeki amaç suyunu ısıtıyor. Gördüğünüz gibi durdu şu an ve makinemiz ısındı. Şu an makine kullanıma hazır bir şekilde. Şurada kapsülü koymanız gereken bir bölmesi var. Kapsülü buraya bırakıyorsunuz ve kapattığınızda biraz zor kapanıyor. Kapsülü delip ardından kahvenizi hazırlıyor. Ben şimdi size kapsüllerini göstereyim, biraz onlardan bahsedeyim. Ardından da kahvelerimizi hazırlayıp yorumlarımızı yapalım. Makinemizi hazırladık. Şimdi size makineyi alırken indirimden faydalanmış olduğumuz kış kampanyasından bahsetmek istiyorum. Tercih etmiş olduğumuz bu makine ve şöyle koca bir paket 10 adet kutu kapsül toplam tutarın %25 indirimli olarak size bir kampanya sunuyorlar. Bu kampanyaları da Espresso'nun kendi internet sitesinden, mağazalarından ya da showroomlarından kampanyaları takip ederek faydalanabilirsiniz. İnternet üzerinden de bu kampanyalar geçerli oluyor bu arada. Her paket birbirinden farklı çeşit içeriyor. Ve bunlardan şöyle 10 tane çeşit çeşit kapsüller, özellikle kapsüllerin fiyatı çok uyguna geldi. Yani tercih edeceğiniz, eğer kullanacaksanız bunları mutlaka zaten almanız gerekecek. Fiyatları çok uyguna geldi bununla birlikte. Ve bu kahve makinelerinde genellikle çoğunda bu var diye biliyorum. Şöyle kutunun üzerinde de çarpı 14 yazıyor. Kahve makinelerinin içinden bir tanışma paketi çıkıyor. Şu şekilde bir tanışma paketi. Bunu ben yeni açtım. Şöyle her kahve çeşidini içeren 14 tane ayrı tat ve aromalarda kapsül kahve içeriyor ve içeriklerinde de zaten özellikleri detaylı bir şekilde hangi sertlik derecesinde, yumuşaklık derecesinde olduğunu belirtiyorlar. Şimdi bunu kullanmayacağım ben. Ben şu iki farklı çeşit kapsülü kullanacağım. Ben çok kahveci bir insan değildim. Eşimle birlikte bir İtalya seyahatimiz oldu. O seyahatten sonra ikimiz de kahveye, daha doğrusu Osman yine seviyordu da ben hiç yani kahve sevmezdim. O seyahatten sonra böyle bir merakım oluştu. Ama bu kahveler hiç kahve içmeyen, sevmeyen insana bile o kahveleri içirtiyor, öyle söyleyeyim. Kendime cappuccino hazırlayacağım. Nespresso'nun kendi sitesinde cappuccino tariflerinde tercih etmiş olduğu bir kapsül çeşidi var. İsmi Roma. Tesadüf olabilir. Kendime bunu hazırlayacağım. Sütle birlikte, süt köpürtücümüzle birlikte bunu kullanacağım. Ve Osman'a da tek içimlik, kısa içim espresso hazırlayacağız. Bunu da Voluto. Bu Nespresso'nun showroom'undayken bize bir tadım yaptırmışlardı. Orada tercih etmiş olduğu kapsülü kullanacağım Osman için de.
Şöyle bir kapsülü var. Ve ben bu kahve olayına yeni başladığım için de henüz kahve fincanlarım yok. O yüzden espresso <laughs> fincanına en yakın şu çay bardağını kullanacağım. Kendi cappuccino'm için de şöyle bir bardak kullanacağım. Su haznem doluydu zaten. Kapsülü atmak için kapağımı açıyorum. Biraz sert kapanıyor bu arada. Tek içimlik espressoma bastım. Makine biraz ses çıkartıyor ama yapacak bir şey yok. Bu arada inanılmaz sıcak suyu. Çok güzel ısıtıyor. Bu kadar. Bitti. <laughs> İnanılmaz pratik. Şöyle damlamaya devam ediyor. Bunu alıp şunu tutacağım. Şöyle yakından bakabilirsiniz. Yapmış olduğu köpük. Osman'ın kahvesini verdim. Çıkardığı köpüğü gördünüz. Biraz tadına da baktım. Enfesti. Ama kendi favorim olan cappuccino'yu hazırlayacağız. Şimdi makineyi, bu arada makineyi kapatırken de yine açtığımız uygulamayı yapıyoruz. Şöyle basıyorum ve makine kapanıyor. Kapsül içinde kalabilir, dediğim gibi, bahsetmiş olduğum gibi 5-6 tane kapsül alıyor. Hiçbir problem yok. Süt köpürtücüsüne gelelim. Bu makineye girmiyor. Elinizle yıkıyorsunuz. Bunun da aynı şekilde tek bir tuşu var. Kullanımı inanılmaz basit. Bu arada bu makinelerin kaç çeşit kahve yaptığı, işte hangi kahveleri yapıyor, hangilerini yapamıyor merak konusu oluyor çok doğal olarak. Öncelikle şundan bahsedeyim. Süt köpürtücünüz yoksa, almıyorsanız tek çekim espressoyla kısa içimlik bir espresso hazırlayabilirsiniz. Espresso lungo hazırlayabilirsiniz, uzun içimlik. Suyu biraz daha fazla koyup suyunu arttırıp americano hazırlayabilirsiniz kendinize. Bu makineyle bunları hazırlayabilirsiniz. Haricen bir süt köpürtücüsü aldığınızda süt köpürtücüsünde az önce saydığım kahvelere ilave olarak cappuccino ve latte de hazırlayabiliyorsunuz bununla birlikte. Onu da şu şekilde yapıyorsunuz. Kahve makinesinin iç kısmında ne kadar görünüyor bilmiyorum. İşaretler var. Alt sınırdaki hizada cappuccino hizası oluyor. Bir üstündeki max hizasında da latte hizası oluyor. Ve ona göre tercih etmek istediğiniz kahveyi çok rahatlıkla hazırlayabiliyorsunuz. Bir kere basıp çektiğimde sıcak süt hazırlıyor. Soğuk süt de hazırlayabiliyorsunuz. Bunun için de bu tuşa basılı tutuyorum. 2-3 saniye kadar. Üzerinde 2 saniye kadar basılı tutun diyor ve ardında akabinde soğuk süt hazırlıyor size. Bu makinede hazırlayacak olduğunuz köpüklü ve köpüksüz sütün ayrımını da şu şekilde yapıyorsunuz. İçinde şöyle bir aparatı var. Küçücük bir parça. Ben eğer köpüklü bir süt hazırlamak istiyorsam ya da köpüklü bir cappuccino yapmak istiyorsam şu üzerinde bir demir parça var. Bunu çıkartmıyorum.
Ve makinenin içine takıyorum. Zaten mıknatısı var. O şak oraya oturuyor. Ve bu şekilde hazırlayabilirim. Fakat köpüksüz bir süt istiyorum ya da latte hazırlamak istiyorum. O zaman şuradaki metali çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi toka şeklinde. Ve bu makineyi yine bunun içine takıyorum. Yine oturdu. Yine mıknatıs da şak çekti. Bazı videolarda bunu incelerken şey gördüm. Bu aparatı hiçbir şekilde takmıyor. Ve makineyi, sütü bu şekilde makineye takıp o şekilde ısıtıyor. O sütün karışması gerekiyor. Ve bunu takmazsanız o işlevini görmüyor. Öyle bir yanlış uygulama vardı. O yüzden bunun üstünde durmak istedim. Yani köpüksüz bir süt bile hazırlamak isteseniz şu aparatı mutlaka takın. Şimdi ben kendime cappuccino hazırlayacak olduğum için şu tokasını buraya geçirdim. Zaten ses geliyor oturduğu zaman. Bunu buraya takıyorum. İlk önce kahvemizi hazırlayalım bu arada. Yine bu ayrı bir kalsın. Bunu da yakın çekim göstereyim bu arada. Osman'ınkini yakın çekim çekmedim ama kendi kahvemi yakından göstermek istiyorum size. Şöyle açalım. Bunu atıyorum. Ve cappuccino içinde tek çekim kısa espresso tuşuna basıyorum. Hazırlıyor. Köpüğü görüyor musunuz? Gerçekten muhteşem. Yani bu makinalarda yaptığınız kahveler tabii ki kapsülle de alakalı. İyi bir kapsül kullanmanız gerekiyor. Bahsetmiş olduğum limit çizgileri vardı. Bakın şurada üst max seviyesi var. Bir de şu altta bir çizgi var. Üstteki latte için, alttaki de cappuccino için. Cappuccino seviyesine kadar. Evet. Bunu yerinden çıkartıyorum ve videoyu sabırla takip edip sonuna kadar izlediğiniz için size teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olabilmiştir. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklayıp kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda, içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.